Taç atışını kullandı. Süleyman Akıncı topuk pası, savunma girdi araya. Erhan Doğan. Erhan Doğan bıraktı. Mehmet Özcan. Mehmet Özcan'dan Ahmet Küçük Yılmaz'a. Ahmet Küçük Yılmaz sokuldu. Ahmet Küçük Yılmaz şut denedi, kaleci Taner Gelibolu. Yıldız kullanacak atışı. Erhan Doğan karşıladı. Ahmet Küçük Yılmaz indirdi. Bekir Benli araya girdi. Ahmet Küçük Yılmaz mücadelesini sürdürdü. Topu kazandı. Gönderdiği nokta Serhat Ay kontrol etti. Serhat Ay baktı arkadaşlarına. Serhat Ay sokuldu. Serhat Ay şut şansı. Bir kez daha topla hareket halinde. Sözer Yıldırım vurdu üstten dışarıda. Süleyman göğsüyle indirmek istedi ama Yusuf Ozan Yıldız'ın hareketlendiğini görmedi. Taç atışıyla oyuna başlayacak İzmir Dernek takımı. Mehmet Özcan. Pası Ahmet Küçük Yılmaz. Ahmet Küçük Yılmaz. Çok iyi bir vuruş, out. Ahmet Küçük Yılmaz. Çeken top bir kez daha taç. Bu kez Serhat Ay'la kullandı atışı İzmir Dernek. Erhan Doğan sıyrıldı rakibinden, pası Serhat Ay'a. Serhat Ay tekrar Erhan Doğan oynama düşüncesi. Erhan Doğan sıyrıldı. Yusuf Ozan Yıldız pozisyonunu bozdu. Tekrar Erhan Doğan aldı. Şut denemesi kaleci Cem Seden'le. Cem Seden. Mustafa Alper Deniz karşıladı. Mehmet Özcan'a doğru. Mehmet Özcan gitti. Mehmet Özcan vurdu. Ceza alanı dışında. Ceza alanı dışında topa eliyle müdahalesi kaleci Taner Gelibolu'nun ve bu bir sarı karta mal oluyor. Adem Dolunder kullandı atışı. Savunma karşıladı. Top oyun alanını terk etmedi. Devam ediyor Taner Gelibolu. Bekir Benli'ye Sözer Yıldırım maske yaptı. Mehmet Özcan vuruşu Taner Gelibolu muhteşem uzadı. Ahmet Küçük Yılmaz atışı kullanacak. Bıraktı Serhat Ay'a. Serhat Ay kullandı. Ahmet Küçük Yılmaz'a. Ahmet Küçük Yılmaz döndü vurdu. Kaleye paralel olarak giden top out'la sonuçlandı. İzmir Dernek iki pozisyon. Ahmet Küçük Yılmaz kullandı atışı. Savunma karşıladı. Süleyman Akıncı müdahale edemedi. Yusuf Ozan Yıldız mücadelesini sürdürdü. Süleyman Akıncı. Hakemin kararına baktım. Taç kahramanların Yusuf Ozan Yıldız sıyrıldı. Kaleci İbrahim Mete çıktı. Pozisyon. Sözer Yıldırım girdi. Baskı yaptı. Aldı topu Ahmet Küçük Yılmaz'a. Ondan Serhat Ay'a. Serhat Ay baktı arkadaşlarına. Kaleye doğru orta şut karışımı vuruş. Yüksek giden bir top. İstediği gibi aktaramadı topu. Taçla sonuçlandı.
Bekir Benli. Süleyman Akıncı yaklaştı, onu aldı. Tekrar Bekir Benli'ye. Bekir Benli pas hatası. Erhan Doğan, Mehmet Özcan bomboş pozisyon. Gol pozisyonu. Out'a vurdu. Topu Yahya Erol, Süleyman Akıncı. Tekrar Yahya Erol oynama düşüncesi. Serhat girdi araya. Serhat Ay, Mehmet Özcan sol iç boşlukta aldı topu. Mehmet Özcan sürükledi. Pas düşüncesi Bekir Benli girdi kademede araya. Yahya Erol da 3'e 3 pozisyon. Yahya Erol şut denedi. Kaleci İbrahim Mete. Senin aparatın var Arda'cığım. Şeffaf branda soğuktan yağmurdan korunmak için bir an için sıkıntı yaşadım. Mehmet Özcan. Mehmet Özcan. Ahmet Küçük Yılmaz üst direk gole izin vermedi. Serhat Ay Ahmet'e bıraktı. Ahmet Küçük Yılmaz sıyrılamadı. Mehmet Özcan kaleci. Kaleci Taner Gelibolu Mehmet Özcan'ın bir şutunu da gol olarak hanesine yazdırmasına izin vermedi. Serhat Ay muhteşem vurdu kaleci Taner Gelibolu. Etti Bekir Benli'ye. Bekir Benli ortası Süleyman Akıncı, Sözer Yıldırım istediği vuruş yapmasına izin vermedi. Koydu vücudunu araya. Sözer Yıldırım pası Ahmet Küçük Yılmaz, Erhan Doğan'a, Erhan Doğan, Ahmet Küçük Yılmaz gol pozisyonu bıraktı. Erhan Doğan, Bekir bıraktı topu Kahramanlar takımı İzmir Dernek oyuncularına. Serhat Ay Erhan Doğan'a, Erhan Doğan, Sözer Yıldırım doldurdu içeriye ama kale